Babam nasıl Salih amca? Salih. Bir şey söylesene.
Şişt. İyi misin?
Hastanelerden nefret ediyorum.
Vallahi ben daha sevenini görmedim.
Bir koku var ya, hani antiseptik kokusu mudur nedir? Gerçi eski hastanelerde daha çoktu. Eskiden bütün hastane öyle kokardı. Bütün tuvaletler, koridorlar, bütün odalar. Babam doktordu da.
Ha. E sonra ne oldu? İşten falan mı ayrıldı?
Hayır, öldü.
Affedersin.
Sorun değil.
E, peki hasta falan mıydı yani?
Trafik kazası. Oldu 4 yıl.
Çok üzüldüm. Yakın mıydınız?
Çok. Çok yakındık.
Çok koymuştur o zaman. Yani uzak olsaydınız, hani benimki gibi bir var bir yok. O zaman belki böyle olmazdı. Ama yakınmışsınız yani. Zor olmalı.
Sevdiğin birini kaybetmedin mi hiç?
Hayır. Nasıl hissettiriyor bilmiyorum.
Nasıl bir şey biliyor musun?
Hani annen evde temizlik yapmak ister ya bazen. Mutfak dolaplarını falan boşaltır. Her tarafı temizler. Sonra yeniden yerleştirirken tabaklarla bardakların yerlerini değiştirir. Sonra sen dolabı açarsın. Bir bardak almak için uzanırsın. Karşına çukur tabaklar çıkar. Aslında biliyorsundur da onların yerlerinin değiştirildiğini. Ama alışkanlık ya. Uzanırsın, elin gider. 3, 5, 10 derken alışırsın ya bir gün. Zamanla artık bardaklar orada değildir. Kafanı açmayayım senin. Neyse ya.
Açtım bile.
Seda hiç anlatmadı mı bununla ilgili bir şey?
Anlatmadı. Niye ki?
Hiç. Merak ettim. Bir sor. Anlatır belki. Ben bir kızlara bakayım.
Alo Emre. Merve gelmedi hala. Ulaşamıyorum da.
Belki bir arkadaşına gitmiştir.
Ya kötü bir şey olmasın da.
Ya niye olsun?
Ne bileyim.
Biraz daha bekleyelim, bir haber çıkmazsa gelirim ben, düşünürüz bir şeyler, tamam mı?
Tamam hadi.
Of kızım, of.
Yunus'un numarasını versene bana.
Ne yapacaksın?
Geceleri arayıp sapıklık yapacağım. Ne yapacağım? Neredeyiz şu an biz? Belki lazım olur, bir şey olur, versen. Tamam.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Ay sağ ol.
Ya bende bugün araba yok. Olsa bırakırdım sizi Sedalara. Ne oldu?
Hiç.
WhatsApp grubunuz varmış. Eklesenize beni.
Onu Yunus'a söyleyeceğim. O açtı grubu.
Yunus. WhatsApp grubunuza eklesenize beni.
Eklerim.
Hı. Seda, geleyim mi ben de?
Geç oldu, Canan teyze merak eder.
Aradı zaten birkaç defa. Tamam. Merveciğim, çok geçmiş olsun o zaman. Haberleşiriz. Tamam.
Ya keşke anneni arasaydın. Ya da istiyorsan ben arayayım şimdi de kazayı falan da sıkıştırırım bir araya. Ya sonra daha çok kızmasın diye diyorum. Ay tamam tamam sustum ya. Arabanı nereye çektiklerini biliyor musun bari?
Hayır.
Tutanak tutturdun ama değil mi?
Evet. Zaten de kaza benim suçum değildi yani. Şikayetçi de olmayacağım. Ama bir dava açılacakmış yine. Kamu davası falan bir şeyler dediler hastanede de açıkçası dinlemedim yani.
Sana çarpan adam kartını bırakmış bu arada. Hani bir şey lazım olursa araman için.
Babamın sevgilisi var.
Ne?
Babamın sevgilisi var. Ve bu bana acayip koydu Seda. Neden bilmiyorum. Yalan söyledim aslında. Neden biliyorum.
Sizinkilerin tekrar barışmasını falan mı bekliyordun?
Yok ya, alakası yok. Ya ben babamı kimseye paylaşmak istemiyorum ya. Hani annemle boşanmış olsalar bile, ayrı hayatları olsa bile. Hani niye yapıyorsunuz böyle şeyler ya? Yapmayın abi, yapmayın yani. Yapıyorsanız da bana çaktırmayın. Hayır sen şimdi niye bana kız arkadaşını tanıştırıyorsun? Niye? Amaç ne?
Belki ciddi düşünüyorlardır.
Evlilik mi?
Mesela.
Yok. Babam hayatta bir daha evlenmez. Ben çok iyi biliyorum onu.
Peki. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Hiç bilmiyorum ki.
Ya bir düşün kızım işte. Yani annenle baban boşanmış. Baban getiriyor sevgilisini tanıştırıyor falan.
Yok yok ya. Benim babam hayatta yapmaz öyle bir şey.
Kızım never say never. Ben de öyle diyordum. Bak şu an ne konuşuyoruz.
Eve gel derdim de. Annem gelmiştir büyük ihtimal.
Sen Seda senden hoşlanıyor derken ciddi miydin?
Niye soruyorsun ki, ne yapacaksın?
Ha, merak.
Başka?
Ben sana bir ara söz falan mı verdim?
Hayır.
Ya da evlendik falan benim haberim mi yok?
Çok isterdin değil mi?
O kadar tanımıyorsun ki beni.
Sen de buna tav olmuyor musun? Bebeğim, ben öyle iki gün takılıp bıraktığın kızlara benzemem. Adamın aklını alırım.
<laughs> Yok ya.
Ya. Kapımda ağlarsın sonra. Neyse benim keyfim kaçtı.
Dikkat et. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Etmezsem ne olur?
Sen dikkat et.
Ne olacak? Söylesene.
Benim de keyfim kaçtı.
Sen anca böyle abuk subuk şeyler yap. Kaç böyle. Korkuyorsun oğlum sen. O gün havuzda da korkuyordun.
Sen de amma uzattın ha.
Sen benim neler yaptığımı, neler yapabileceğimi... Aklın, hayalin durur öyle söyleyeyim sana.
Vallahi daha bir şey göremedim.
Görmek istiyorsan gösteririz bebeğim.
Tamam. Hodri meydan. Hadi yap bir şeyler de aklımı al.
Pişman olursun.
Hadi canım görüşürüz. Ruh hastası ya.
Ruh hastası ya.